Yerli mi yabancı mı?
Hayır, şöyle yerli miyim, yabancı mıyım ve tek hani.
Ha. Ha.
Evet hayır acısı sorular soracaksın.
Yerli miyim?
<laughs> İnsan için evet. İnsan için yerli deniyor mu? Yerlisin, ilk kabiledensin.
Oyuncu muyum?
Hayır.
Siyasetçi miyim?
Hayır.
Doktor muyum?
Hayır. Kimim?
Şarkıcı mıyım?
Evet.
Erkek miyim?
Evet.
Pop mu söylüyorum?
Eh. Evet.
Rockçı mıyım?
Hayır.
Orta yaşlarda mıyım?
Evet.
İstanbul'da mı yaşıyorum?
Bilmiyorum. Evet.
Cool, rahat biri miyim?
Evet. Hani rezil olmaktan korkmayan birisin. Öyle duruyor yani.
Ha, tamam. Tahmin edeyim mi?
Evet.
Teoman.
<laughs> Hayır. Hayır ya, biraz daha yaklaşman gerekiyordu. Aşırı geniş bir başlıktasın şu anda.
Ha.
Hani şu an herkes gelebilir ki erkek, popçu, orta yaşlı biri, hani evli miyim, bekar mıyım, ne bileyim.
Hmm.
Hani anladın mı? Nasıl bulacağım böyle? Çok geniş başlıkta kaldım.
Evet. Değil.
<laughs> Tamam, devam et.
Ee, evli miyim?
Bilmiyorum ama hayır. Hani bildiğimiz kadarıyla hayır.
En son ne zaman albüm çıkardım?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Pek yok yani yakın zamanda öyle.
Hmm, anladım.
İpucu vereyim o zaman. Geçmişte popüler olan şarkıların var. Hani Seda Sayan'ın program yaptığı yıllarda falan sen popülerdin yani.
Ha,
Belki onun o programa çıkmışsındır bile o popülerliğin nedeniyle.
anladım. Ee,
Şarkısını söyledim de. Yakalayamadım mı?
Mustafa Sandal mı?
Hayır.
Hı. Vay Allah, kim olabilir ya? Kim var? Pop söylüyor. Orta yaşlarında şu an. Erkek.
Bir ara bir hastalığınla patladın.
Hı hı.
Geçmiş yıllarda çok garip bir hastalığın vardı. Ne oldu herkes? Yurt dışına tedaviye gidiyorum diye bu açıklama yaptı. Artık ne kadar gerçek, ne kadar e, yansıtılmış, oynam...
Depresyonda mıyım? Peki.
Hayır.
Değil miyim?
Yani bildiğim kadarıyla değilsin.
<laughs> M S hastası mıyım?
Bir gündem olmuştun. Hayır.
Değil miyim? Allah.
Eksi yedi, eksi yedi, eksi yedi. Şöyle cümleler. Bu gidişle asla bulamayacağım.
Esmer miyim?
Esmersin yani. Koyu saç beyaz tane esmer mi deniyor?
Boyum kaç?
Abi <laughs> vallahi bilmiyorum.
<laughs> Yani orta boy, uzun boy.
Orta boylusun. Hiç ekstra bir dikkat çekici kısa ya da uzunluğun yok.
Saçım uzun mu?
Hayır.
Kısa saçlıyım.
Hayır. Volkan Konak değilsin.
<laughs>
İpucu daha vereyim. Komik şarkıların var ya. Komik.
Ha.
İronik.
Anladım.
Muzip. Muzır.
<laughs> Uzun.
Eğlenceli. Biraz daha bilemezsen yöresini söyleyeceğim. O zaman kesin bilirsin.
Ha, yöresel miyim?
Ay evet.
<laughs>
<laughs> Yöresel. Yöreselsin.
Karadenizli miyim?
Evet. Bulacak artık. Beşinci dakikada. Beş buçukuncu dakikada.
Aa, Davut Güloğlu.
Evet.
Aa.
Ama soru sormayı öğrenmen lazım.
Hı.